Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vereceğim tarif cam kavanozda veyahut da güveçte, ben genelde güveçte de yapıyorum ama herkesin evinde yoktur diye bugün kavanozda tarif edeceğim size. Ev yoğurdunun nasıl yapıldığını hiç sarmadan, uğraşmadan soğuk fırında taş gibi yoğurt nasıl yapılır onu göstereceğim, anlatacağım. Şimdi mandıradan aldım. Sütün kalitesi tabii ki önemli. Karışık olmayan sütçülerden değil de daha mandıralardan, çiftliklerden gelen sütlerden tercih edersiniz. Yoğurdunuz da güzel olur. Ben o şekilde güvendiğim bir mandıradan 4 kilo süt aldım ve 5 kiloluk bir tencereye koydum. Kabarma ihtimali olur diye 1 litresi boş kalsın. Süt çünkü çabuk taşan bir içecek. Ve şöyle arada karıştırarak ocağıma koydum. Arada havasını çıkartarak böyle karıştırarak ara sıra sütümü güzelce kaynatacağım. Bakın arkadaşlar, 4 kilo bu süt yarım kiloya yakının eksilmesi lazım. Örneğin şu hizadan bir parmak kadar sütümüz aşağıya düşecek. Suyu iyice, bu suyu buharı gidecek sütümüzün. Yoğurdumuzun güzel taş gibi olması için. Ve şöylece tahta kaşığımı da sütümün üzerine koyuyorum. Bu da biliyorsunuz. Tabii ki hepiniz biliyorsunuz ama bilgilerimizi tazeliyoruz diyelim. Taşmasını önlemek için. Çünkü şu anda biraz hızlıya açtım ocağımı. Hemen kaynasın diye. Bu şekilde koyarsanız bir tahta kaşık sizin de sütünüz taşma riski olmaz. Kaynadıktan sonra tekrar devam edeceğiz inşallah. Evet, sütümüz kaynadı. Bu aşamadan sonra şöyle karıştıralım. Ve daha sonra altını kısalım arkadaşlar.
Kaldırmıyorum maalesef.
Riske atmayalım çünkü süt gerçekten en ufak bir hatayı kısıp artık kaynamasını bekleyelim. Kapağını kapatmamanızı tavsiye ederim. Kapatırsanız da mutlaka aralık bırakın.
Evet arkadaşlar, sütüm yarım saat kadar kısık ateşte kaynattım. Bakın şöyle söylediğim gibi tam da bir parmak kadar eksildi sütüm ve ağzı açık kaynattım. Hiç kapak örtmedim. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Aynen eski usulde. <clears throat> Şu an benim derecem yok. Çok da ihtiyaç duymuyorum açıkçası. Yoğurt yaparken parmağımla ayarlayabiliyorum. Hafiften parmağımızı ısıracak şekilde, hafif parmağımızı yakacak şekilde olana kadar soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra mayalayacağız yoğurdumuzu. Evet arkadaşlar, şimdi sütüm istediğim kıvama geldi. Bakın şöyle parmağımı batırdığım zaman biraz yakıyor hafiften. Yakıyorsa yoğurt mayalama kıvamına gelmiş demektir. Şimdi kavanozlarımı dolduracağım. Kavanozlarımın çatlamaması için biraz ilk önce dibine koyuyorum. Daha sonra dolduracağım. Benim 4 litre sütüme tam kavanozlarıma denk geldi. Şimdi yoğurdumuzu ayarlayacağız. Oda ısısına getirdim yoğurdumu. Daha önce çıkartmıştım dolaptan. Aslında ev mayası olursa tabii ki çok daha güzel oluyor. Benim şu anda şehir dışından geldiğim için yoktu maalesef. Hazır maya yoğurtla yapacağım. Evet. Yoğurdumuzu açıyoruz bu şekilde ılık sütten koyarak. Ve bir çay kaşığı kadar şöyle toz şeker koydum içine. Şimdi sütlerimi mayalıyorum. Şöyle 1 kiloya 1,5 kaşık koyuyorum ben yoğurdu. 1, 2, 3 kaşık. Bir kavanoza 3 kaşık yetiyor. 3 kaşık da buna.
Ve gerçekten çok kolay bir yapım. Sararak yaptığım zamanlar ben çok zorlanıyordum. Tutmuyordu. Tekrar açıyordum. Tekrar altına sıcak su koyuyordum. Ama şimdi böyle bir komşumdan almıştım bu tarifi ve mucizevi bir şekilde gerçekten soğuk fırında hiç sarmadan çok güzel, mükemmel bir yoğurt oluyor. Şimdi üzerlerine birer tane peçete koyuyorum. Buharını alması için. Şöyle birer peçete kapattım. Bakın peçeteyi koyduktan sonra kapakları hemen üzerine bırakıyorum. Sıkmıyorum. Şu şekilde koyup ve şimdi de fırına koyacağım. Şimdi eşimin yardımıyla fırına alıyoruz. Şöyle. Bakın soğuk fırın, sadece lambasını yaktım çekim yapabilmek için. Evet. Bu şekilde yaklaşık 2,5-3 saat kadar bekleteceğim. Ama 2,5 saat olunca bir bakın, mayalandıysa, tuttuysa çıkartın, sulanmasın yoğurtlar. Ve bu yoğurdun bir özelliği de mesela normalde ev yoğurdu çabuk ekşir. Yoğurtları yapmıştım ve daha sonra şekerden dolayı hastaneye yattım acilen. Ve 15 gün hastanede yattım. Çıktıktan sonra yoğurtların bozulduğunu düşündüm. Fakat hiç en ufak bir ekşime dahi olmamıştı. Çok şaşırdım. Ve yaklaşık da 6-7 seneden beridir böyle yapıyorum yoğurdumu. Hem çok kolay, uğraştırmıyor, hem de çok güzel lezzetli oluyor. Fırınımın kapağını kapattım. Böyle bu şekilde. Bakın ışığını da söndürüyorum. Evet, yoğurtlarım şimdi fırının içinde bekleyecek. Değerli arkadaşlar, fırında mayalamış olduğum yoğurtlarımı şimdi size göstereceğim. Fırından aldıktan sonra <clears throat> bir 24 saat buzdolabında beklettim. O tabii de o yoğurdun daha katılaşmasını sağlıyor. Şöyle yoğurtlarımı da göstereceğim size. Şu şekilde şöyle bakın. Taş gibi yoğurt. Evet, bakın kavanozu iyice eğdim. Evet, üzeri de oldukça kaymaklı. Sütü kaynatırken ben devamlı ara ara karıştırıyorum. Ondan dolayı da kaymakları içine karışıyor, üzerine tutmaması için. Yoğurdun tamamı güzel yağlı kaymaklı bir yoğurt oluyor o zaman. Hani almayın üzerine, almayın yani üzeri kaymak tuttu diye. Daha lezzetli, daha güzel bir yoğurt oluyor. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde yapabilirsiniz. Yalnız bir dipnot düşeceğim. Önceden de ben market yoğurtlarıyla yapıyordum. Ama sanırım market yoğurtları biraz bozuldu.
Ev mayası bulamazsanız şayet market yoğurduyla zor tutuyor. Bakın bu ben Marmaris'ten yeni geldiğim için benim de evimde maya yoktu. Komşularda da bulamadım maalesef. Ondan dolayı market yoğurduyla yaptım bunu. Biraz da zor tutturdum. Öyle olunca fazla tuttum fırında. Şöyle bir dipnot vereyim. Yoğurt mayalarken küçük minik böyle minik bir su bardağına veya ağzı kapalı olsun isterseniz ben kavanoza yapıyorum. Ufak minik bir kavanoza da ayrıyeten yoğurt mayalıyorum. Zaten sütüm kaynak. Diğer kavanozları mayalarken onu mayalık olarak saklıyorum. Ama biz 7 ay orada durduğumuz için, Marmaris'te durduğumuz için öyle bir şansım olmadı. Orada da ev yoğurdu çok yapamadım açıkçası, yakınımızda süt bulamadığım için. Ve bir arada şey göstereceğim sizlere. Nohutla yoğurt mayası nasıl yapılır?
Yoğurtlarımın katılığını size göstermek için bakın masanın üzerine yatırıyorum kavanozları ve kesinlikle akmıyor, dökülmüyor. Evet. Bozduktan sonra biraz sulanıyor ama ev yoğurdu öyle olur zaten.
Evet, şimdi yoğurdumdan alıyorum sizlere göstermek için. Aslında bir gün daha dursa yoğurt daha da güzel olur, daha katılaşır. Arkadaşlar bakın, kesiyorum kaşıkla resmen. Kesiyorum şu şekilde. Keserek alıyorum. Bakar mısınız yoğurdun güzelliğine? Bakın arkadaşlar. Gerçekten de taş gibi ki market yoğurdundan yapmış olmama rağmen. Bunu artık bu yoğurttan mayamı ayırırım ve sürekli devamlı böyle kendim yaparım yoğurdumu. Bakın bu şekilde. Ben yoğurdun üzerine çörek otu atmayı seviyorum. Çünkü biliyorsunuz çörek otu şifalı. Yoğurda da çok yakışıyor. Rahmetli annem de hep atardı yoğurdun üzerine ve bu şekilde severdi. Ben de onun yolundan gidiyorum diyelim. Evet, kavanozdan tüketmesi de böyle çok güzel oluyor. Çok da lezzetli bir yoğurt oldu. Kaymağını da görüyorsunuz bu şekilde.
Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bu defa da size bu tarifle faydalı olurum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.